Sevinçliyiz. Bu bizim ilk maçımız sayılır. Onun için bu galibiyet daha anlamlı. Almanya'daki maçtan önce de böyle bir galibiyet bize moral verdi. İnşallah Avrupa'da da bu başarımızı devam ettirip yeni bir seri yakalamak istiyoruz ve iyi günlerimiz önümüzde olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceğim bundan ibaret.
Merenk yeni yönetimi olarak
Evet. İnşallah Abdurrahim Bey de zaten futbol takımını destekledi ve o tek yetkili o zaten. Bu da takıma herhalde bir moral vermiştir. Bugün Sabri de oynadı. O da iyi bir performans gösterdi ilk maç olmasına rağmen. Ama takım bir de şans son anda da galip geldik. Şans bizim yanımızda olsun bundan sonra da. Hep galip gelelim ve seyircimiz de mutlu olsun. Tabii iyi oynadıkça, başarı geldikçe de seyirci artacaktır. Bugün biraz azdı ama bundan sonra herhalde galibiyetler geldikçe seyirci de gelecektir. Galatasaray için güzel bir galibiyet oldu.
Peki efendim.